Benim için bu kadar zahmete değer mi Devrem? Aşk olsun.
Hoşuna mı gitti?
Ee yani.
İyi izle o zaman. Uzun uzun bak dışarı. Bunlar son görüşlerin.
Toparlanın arkadaşlar. Gelmek üzereler. Hadi. Konuştuğumuz gibi. Güvenlik üst düzey. Basın mensubu arkadaşları uzaklaştırın biraz.
Tabii müdürüm.
Merhaba.
Arkadaşlar basını biraz uzaklaştıralım.
Anlaşıldı. Efendim biraz geri çekin arkadaşlar. Geri çekin.
Neredeyse gözümle görene kadar inanmayacağım Cevher'in yakalandığına abi.
Sen mi ben mi kardeşim?
Bu da sana son gün hediyesi oldu ha.
Kısmet. Hem hediye hem de neden gittiğimizin ispatı. Hadi hazır olun, geliyorlar.
Merhaba müdürüm.
Merhaba abi.
Geçmiş olsun Rıza.
Hepimize müdürüm. Hepimize.
Bundan sonrası da hallolacak inşallah.
İnşallah. Açılın. Açılın.
Geçtiğimiz yılın Kasım ayında çeşitli suikast ve bombalı eylemler nedeniyle başlatılan geniş çaplı soruşturma bugün sonuç verdi. Yaklaşık iki buçuk aydır İstanbul Emniyetini peşinden koşturan Cevher Şanlı nihayet bugün yakalandı sayın seyirciler. Hatırlanacağı gibi Cevher Şanlı, Eylül ayında hükümlü olarak yattığı cezaevinden tedavisi için sevk edildiği İstanbul Bakırköy'deki klinikten kaçmış, peş peşe işlediği doğulu iş adamı cinayetleriyle de gündemimize girmişti.
Oh be abi, oh be. Yakalandı namussuz.
Çok bile kaçtı ya. Yeter artık değil mi? Yeter be. Oh be.
Çok şükür ya Rabbim, çok şükür. Bir daha kimsenin karşısına çıkartma bu şeytanı.
İstanbul Emniyetine bağlı Terörle Mücadele Şube, İstihbarat Şube ve Asayiş Özel Şube'ye bağlı ekipler tarafından birkaç koldan yürütülen çalışmalar neticesinde bugün öğlen saatlerinde Ömerli mevkiinde bir adreste ele geçirilen şahsın emniyet sorgusunun ne kadar süreceği ve ne zaman savcı karşısına çıkacağı henüz belli değil. Yeni bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağız.
Hadi hepimize geçmiş olsun.
Hala daha nasıl sırıtıyor pislik, gördün mü?
Ben bizimkilere baktım da vallahi hepsinin üstünden dünyanın yükü kalkmış gibiydi.
<laughs>